Hacamat doğal bir detoks yöntemi. Bilimin ışığında etkileri kanıtlandığı için tüm dünyada da uygulanan bir yöntem. Aşı yapıldığı zaman nereye gidiyor? Buradan yapıldı. İlgili bölgede tabii kaslara dağılacak, tüm vücuda gidecek ama özellikle lenf düğümlerine gidiyor. Vücudumuzda lenf düğümleri vardır. İşte koltuk altında, boyunda biliyorsun bir enfeksiyonla ya da Allah korusun bir istenmeyen durumla karşılaştığı zaman insanın bazı bölgelerinde bezeler meydana gelir. Aslında bu lenfatik drenajla, yani cilt altında bir dolaşımımız daha var. Beyaz kan dolaşımı da denen. O lenfatik drenajın etkilenmesi lenf düğümleriyle bağlantı içerisinde ve bu vücudumuzu aslında hastalıklardan korunması, yaşlanmaya karşı korunması, kasların esnekliğinin sağlanması gibi pek çok metabolik olayda görevli bir dolaşım ve bu lenfatik drenajı da sağlayan, normal bir şekilde fizyolojik akışın sağlanmasına katkı sağlayan yöntem yine hacamat. Pandemiden sonra bu lenfatik drenajın harekete geçmesi, vücudu yaşlandıran ya da pıhtıya sebep olan maddelerin özellikle lenf düğümleriyle lenfatik drenajın bir arada birlikte çalışması sebebiyle hacamatı önemsiyoruz. Yeni nesil aşılar, mRNA aşıları da denen aşılardan yaptıranlar, koronavirüs tedavisi görenler, bu hastalığı geçirip de kendisini iyi hissetmeyenler, enerji eksikliği, beyin sisi, kaslarında ağrı, kalp atışlarında veya solunumunda bir sıkıntı, böbreğiyle ilgili, bağırsağıyla ilgili, hele bir de kronik hastalığı varsa muhakkak hacamat yaptırmayı öneriyoruz o yüzden.